Cübbeli Ahmet Hoca, Hz. Mehdi aleyhisselamın mezhepleri kaldıracağını anlatıyor.
İşte Hz. Mehdi de bir fetva verdiği zaman, bir hüküm verdiği zaman Resulullah sağlığında olsaydı o hükmü ona verecektiyse Allah Hz. Mehdi'ye o hükmü öğretecek. Yani aynı Resulullah sağ olmuş gibi sallallahu aleyhi ve sellem din parlayacak.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hz. Mehdi aleyhisselam kaldırmadık bidat bırakmayacaktır. Ahir zamanda aynı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi dinin icaplarını yerine getirecektir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en başta İslam'ı nasıl ayakta tuttuysa Hz. Mehdi aleyhisselam da en sonunda aynı şekilde İslam'ı ayakta tutacaktır.
Ve yerfa'ul mezâhib minel ard, mezhepleri kaldıracak. Şimdi Hz. Mehdi geldikten sonra Hanefi, Şafii, Hanbeli, Maliki kalacak mı? He? Kalmayacak. Felâ yebkâ ille dînul halis. Bak bunları duyun, duyurun. Ondan sonra birisi kalkar der ki bu Hz. Mehdi'nin işi Şafii mezhebine uymuyor. Hanefi mezhebine uymuyor. Kalkar Mehdi'ye itiraz eder. Mehdi geldi mi artık müçtehitlerin içtihatları yani mezhep kalmayacak. Ancak ne kalacak? Sırf halis din. Yani Resulullah varken mezhep var mıydı? Yok. Resulullah varken ne ise Hz. Mehdi gelince de aynı fetvayı verecek. Artık uydu uymadı diye demenin bir lüzumu var mı? Ama şimdi mezhepler nedir? Geçerlidir. Şu anda mezheplere uyulacak. Hanefi kendi mezhebine uyacak, Şafii kendi mezhebine uyacak. Şimdi bu şu anda var. Ama Hz. Mehdi döneminde de sen efendim bunu sürdürmeye kalkma.
Muhyiddin Arabi Hazretleri Fütuhatul Mekkiye isimli eserinde bu konuda şöyle bilgi vermiştir. Mehdi dini peygamberin zamanında olduğu gibi aynen uygulayacak, yeryüzünde mezhepleri kaldıracak, halis hakiki dinden başka hiçbir mezhep kalmayacak. Hüseyin Hilmi Işık ise Saadet-i Ebediye adlı eserinde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bu özelliğini şöyle haber vermiştir. Hz. Mehdi ahir zamanda dünyaya gelecektir. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem soyundan olacaktır. İsa Aleyhisselam'la buluşacak, mezhepleri kaldıracak, yalnız onun mezhebi kalacak.